Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Eylül ayında Deyr ez Zor kentinde ordu güçlerine ait bir askeri merkezin bombalanmasıyla ilgili olarak A B D'nin Deyr ez Zor'daki planlı saldırısı IŞİD'e destek oldu dedi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Sırp gazetesi Politika'ya verdiği röportajda Deyr ez Zor'daki Suriye askerlerine yönelik saldırının IŞİD'e destek olduğunu söyledi. Esad, bu Amerikan güçlerinin gerçekleştirdiği planlı bir saldırıydı. Çünkü IŞİD, Suriye, Rusya ve İran'ın işbirliğiyle küçülüyordu. Çünkü El-Kaide bağlantılı El Nusra çok fazla noktada mağlup edilmişti. Amerikalılar da Suriye ordusunun pozisyonunu zayıflatmak için Deyr ez Zor'da ordumuza saldırdı dedi. Saldırının Deyr ez Zor'daki geniş bir alanda gerçekleştiği, bir saatten fazla sürdüğü ve eş zamanlı olarak çok sayıda saldırının gerçekleştirildiğini söyleyen Esad, bu saldırı IŞİD'in mevzi almasına olanak tanımak içindi ve IŞİD saldırılarının üzerinden bir saat geçmemişken o tepelere saldırı düzenleyip aldı ifadelerini kullandı. Suriye'nin Deyr ez Zor kenti yakınlarında Suriye ordusuna ait bir merkeze on yedi Eylül'de hava saldırısı düzenlenmiş, saldırıda seksen kişi hayatını kaybetmişti. A B D Savunma Bakanlığı, IŞİD karşıtı koalisyon güçleri tarafından gerçekleştirilen saldırının yanlışlıkla düzenlendiğini duyurmuştu. İngiltere, Avustralya ve Danimarka uçaklarının saldırıda yer aldığını kabul etmişti. Rusya ve A B D'nin terörle mücadele için ortak bir güç oluşturmasının mümkün görünmediğini de belirten Esad, bunu umuyoruz ama gerçekte basit bir nedenden ötürü olacağını düşünmüyoruz. Çünkü Rusların menfaatlerinin yanında siyasi değerleri de var. Bu nedenle de Ruslar çok ciddi ve terörle mücadeleyi sürdürmeye kararlı ifadelerini kullandı. Esad, A B D'nin tutumunu ise şu sözlerle değerlendirdi. Amerikalılar diğer ülkelerdeki çıkarlarını artırarak kendi menfaatlerine hizmet edecek siyasi oyunları için teröristleri bir koz olarak kullanmak istiyor.
نرى المؤامرة كانت واضحة الدول.